Sağın'ın Harbiye'deki Zafer Bayramı konserine uzanıyoruz. Kırmızılar içindeki Simge heyecanlı.
Hepimizin kutlu olsun. Bugün bu ülkede, bu sahnede özgürce çıkıp şarkılarımı söyleyebiliyorsam bunu Atatürk'e ve silah arkadaşlarına borçluyum. Borçluyuz hepimiz. Onlar olmasaydı bugün burada olamayacaktık hiçbirimiz ya da olsaydık da bambaşka şekillerde dünyaya gelmiş olacaktık. O yüzden bugün çok önemli. Hem de 100. yılı kutluyoruz hem de Harbiye Açık Hava'dayız. Ve bu gecenin gerçekten unutulmaz olması için elimizden ne geliyorsa yaptık ve ben son derece heyecanlıyım.
Sahnede sürprizler var bugün.
İlk yarı zaten gördüğünüz üzere kırmızı giyiyorum. İkinci yarı beyaz bir elbise giyiyorum gecenin ambiyansına uygun olması için. Yani çok sürprizleri anlatmak istemiyorum. Zaten birazdan görecekler.
Minyon popçularımızdan Simge'yi bu gece 4,5 metre boyunda izleyecek konsere gelenler.
Yaklaşık 4,5 metre kadar uzun olacak boyum şarkının sonunda. En uzun gözüktüğüm gece olacak bugüne kadar hayatımda. Ve çok gerçekten bu şov için günlerce, yani haftalardır uykusuz kalan bir ekip ve Tanju Ovacı'nın ekibine de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok heyecanlandıran ve çok bu sahneye yakışır bir şov hazırladılar. Heyecanla o şovu yapmak için sabırsızlıkla bekliyorum şu an.
Seyirciler arasında Kızılcık Şerbeti'nin iki güzeli Müjde Uzman ve Selin Türkmen de var.
Yani ben setten çıktım geldim. Müjde evden çıktı geldi. Müjde'nin sayesinde geldim. Simge'yi aşırı seviyorum. Zaten büyük bir fanıyım. <laughs> Onu gördüm, çok iyi oldu. Şu an daha çok heyecanlandım. Evet.
Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezon çekimleri başladı.
Öyle çekimlerimiz devam ediyor. Yeni başladık aslında.
Müjde Uzman çekimlerden fırsat yaratıp Simge'yi izlemeye geldiği için mutlu.
Valla bugün setin ilk günüydü. Kavuştuk, kaynaştık, özleştik.
Evet.
Ben Simge'nin konserine gelecektim zaten. Aklım çıktı. Şimdi acaba gelemeyecek miyim diye. Hem setime gittim çalıştım, hem Simge'ye gelebildim. Çok mutluyum. Simge'yi çok seviyorum. Çok da iyi arkadaşım. Her zaman konserlerinde onun yanındayım. Bugün de gelebildik. Çok mutluyuz.
Ve sahne zamanı. Simge kırmızı tulumuyla çıkıyor konsere.
Ben bazen gitmek istiyorum uzaklara, kaçmak istiyorum bu içimden, belki de kendimden. Ben bazen
Şarkılarıyla Harbiye'yi ısıtıyor Simge.
şimdi umut yok mu? Aşksız bu dünya, derdine yansın, ne dursun
Özel bir platformdaki Simge'nin üzerinde Zafer Bayramı'nın 101. yılına özel olarak hazırlanan tablo oluşturulurken Harbiye'de duygusal bir hava var.
Bu gece burada olmak hepimiz için çok önemli. Ben burada elimde mikrofonla şarkı söylüyorsam Atatürk ve silah arkadaşlarına borçluyum bu geceyi.
Simge'ye etek giydiriyor görevliler önce.
Zafer Bayramımız kutlu olsun!
Kırmızı tulum bir anda özel bir elbiseye dönüşüyor. Kocatepe'deki Atatürk figürü yerleştiriliyor önce kıyafete. Bir ayda tamamlanan entelasyon tekniğiyle hazırlanan 3.20 yüksekliğinde 4,5 metre enindeki kostüm sahnede izleyicilerin önünde giydirilmeye başlanıyor. Sonra kumaşa Kurtuluş Savaşı'nı temsil eden görüntüler yerleştiriliyor. 10. Yıl Marşı'yla birlikte kıyafet şekilleniyor. 4,5 metre boyundaki simgenin üzerinde Zafer Bayramı'nın 101. yılına özel olarak hazırlanan tablo oluşturulurken Harbiye'de duygusal bir hava var.
10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaşta.
Ve işte o harika manzara. Emeği geçen herkesi tebrik ediyor. Zafer Bayramı'nı bir kez daha kutluyoruz.